Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden maçımıza devam ediyoruz. Lig maçımız Fenerbahçe ile Kayserispor. Kayseri en iyi oyuncu. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım maç bizi nereye götürüyor. Kayseri Kayseri Tam takımlar güzel. Formalar pardon. Kayseri Kartal Yılmaz. Hadi buru bilmem cartı curtu cucu bu cucu.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Kayseri Kayseri
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Abi ya. Tembel attılar bana. Bana çembel attı iyi oyuncu.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Ona göre oynayalım.
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gel şut deniyor. Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Messi, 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 Messi neyin sesi?
Kayserispor oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
Kayseri. Kayseri.
Resmen ateşle oynadılar.
Ateşe bastık.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Kayseri.
Ali Karimi.
Kayseri. Ali Karimi. Karimi deyince.
Kartal Kayra Yılmaz. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Hadi oğlum. Abi, abi, abi.
Top out'a çıkıyor.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Çok güzel bir pastı. Messi sana çok güzel bir pas vermişti. Messi. Neyin sesi? Messi.
Mbappe kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Mbappe.
Foden.
Abi ya bırakma ki vurayım.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Kaybedecek bir saniye bile yok.
Oo.
Evet, erken gelen bir gol.
Adamın ayağı kırıldı.
Evet, skor 1-0.
Abi yanlış verdik be.
Murabia, Nazo ve topu kaptırdı.
Ben bu pasları var ya çok yanlış verdim.
Messi top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Güzel oynadı.
Keşke vursaydım ya. Messi neyin sesi?
Nazo topun peşini bırakmıyor.
Nazo nazo. Nazo nazo.
Messi Messi!
Messi!
Topu ağlarla buluşturuyor.
Neyin sesi?
Bir tane daha.
Messi.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Messi, Messi, neyin sesi?
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Çok pozisyon kaçırıp da.
Fenerbahçe cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Hadi Messi koş.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Messi.
İsabetsiz bir pas.
Ya benim için isabetli. Benim için isabetli.
Hakan Çalhanoğlu şutu gönderdi.
Hakan Çalhanoğlu.
Direği sıyırıp geçiyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu.
Direğin yanından geçiyor.
Bir de top kaleyi bulsaydı.
Hako ne yapıyorsun Hako? Bilal Beyazıt. Aa Beyazıt. Aa Bilal Beyazıt. Kalecinin ismi. Bizim buralıymış ya.
Topu kapıyor. Tehlikeli bir pas. Araya girdi. Güzel hamle. Mait Hoseyni. Ve şut geliyor.
Mahmut. Ah.
Bir anlığına zaman dondu.
Bilal Beyazıt. Bilal Beyazıt abi. Bizim hemşerimiz Robes'te.
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Hangisini geçeceğim anasını satayım?
Top açık.
Hangisini geçeceğim?
İyi yolladı. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Ne alaka oğlum? Valla ne dedi, top neredeydi? Tamam nereye?
Foden.
Foden.
Foden kontrolü eline aldı.
Foden.
İleriye doğru gidiyor.
Gidemedi. Gidemedi, gidemedi. Yalan konuşma.
Ali Karimi.
Hari Karimi.
Attama.
Attı ama karta
Kartal Kayra Yılmaz.
pası veremedik.
Burabya ilerlemeyi başardı. Hakan Çalhanoğlu kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Hakan Çalhanoğlu sen ne yapıyorsun be? Aldı topunu tamam.
Foden.
Foden git, Foden git.
Müthiş bir ayak hakimiyeti. Büyük şans. Topu geri deniyor.
Gelen vuruyor, giden vuruyor ama olmuyor.
Nazo.
Nazı, Nazı.
Ramazan Civelek.
Civelek.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Abi güzel bir müdahale harbiden ki.
Ali Karimi.
Ari Karimi.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor.
GK. Yüzler gülür tabi.
Ali Karimi. Burabya.
Oo ama nereye?
Ramazan Civelek ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Sen vereceğim pası tüküreyim.
Karol.
Rakibini hızlıca geçti. Messi ve şut!
Messi. Ay direkin. O direğin orada işine.
Burabia ve kendini yerde buluyor.
Abi penaltı.
Hakem devam diyor.
Hakem ne yapıyorsun hakem ya?
Ve topu tekrar kazanıyorlar.
Abi
Topa ilk kim yetişecek?
ben yetiştim de.
Miguel Cardoso, Hakan Çalhanoğlu,
Abi ya uzaktan vur işte.
Ali Karimi, Miguel Cardoso,
There will be 1 minute added time.
Messi, Messi gaza bastı
<laughs>
ve top takıma geri dönüyor. Kaleyi deneyecek.
Messi, Messi.
Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
Gaza basıyor.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
And please welcome our lads to the field.
Dur dur dur.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Fenerbahçe 2-0 önde. İyi top oynuyorlar. Yeniden bir aradayız. Burabia.
Murat ya sola vereceksin biliyorum.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Foden. Kaleyi deniyor. Ah, hafızalara kazanacak bir gol geliyordu.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Oha.
Mbappe.
Oha.
Mesaj açık. Evet, şut şansı.
Mesaj. Uuu, girdi sonunda be.
Attıkça atıyorlar.
Sonunda girdi be.
İşte bu. Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz.
İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı.
Yorumlarda
Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
ne alaka oğlum? Ne alaka?
Nazon.
Nazo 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 nazo.
Miguel Cardoso.
Uuu.
Bayrak yok. Kafa! Çok güzel bir gol. Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor.
Umutlar tazelenmedi bebeğim.
Kayserispor kendinden gayet emindi.
Kayseri.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Yorumlarda belirtirseniz beyler. Şey için iki maç olsun mu olmasın mı?
Kayserispor mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir.
Gerizekalı ne biçim pas verdin ya? Evet olacak. Tamam oraya gittiğine göre bir şey olmayacak.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
Tayyip Talha Sanuç. Messi tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar.
Evet.
Artık onu markaja aldılar.
Abi gelmedi be.
Güzel bir müdahale.
Gelmedi be.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
The attendance for this match was 71,898.
Mbappe, Messi. Güzel bir boşluk yakaladı.
Yakaladı ama alamadı.
Büyük tehlike, işte şut.
Şimdi aldı.
Gol geldi.
Hata yaparsanız affetmem. Hata yapmayın.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Hata yaparsanız maalesef
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
darbeyi yaparım ben.
Ve ikinci golünü atıyor.
Üçüncü golü.
Fark 3 oldu. Miguel Cardoso. Ve pasa müdahale geldi.
Hop.
Burabya. Tayyip Talha Sanuç. Fenerbahçe kontratak yapabilir.
Yaptık ama nasıl geldi be?
Müdahale hiç gecikmedi. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Oha. Sen nasıl alıyorsun öyle? Oha ya.
Nazon.
Nazo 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 nazo. Offside abim.
Şut çekiyor.
Az kala üçüncüyü de giydi.
İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Kaçar kaçar.
Ah be!
Substitution on the field,
Ne fırsat ama! Ne
Kaçar kaçar kaçar.
number 11.
fırsat ama!
Coming on to replace him is number
Buna bir vereyim.
Hakan Çalhanoğlu.
24.
Yanlış verdim ya. Yanlış verdim.
Ramazan Civelek. Önemli bir müdahale. Ve top dışarıda. Out.
Dışarıda olur.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Tamam tamam tamam. Çok değiştirdim.
Substitution on the field, number 6. Coming on the field is number 79.
Uzaklaştı.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Oradan nasıl vurdun ya?
Attama. Sağ oynuyor.
Pat topu al.
75 dakikayı geride bıraktık. Koşan arkadaşına doğru. Etrafında kimse yok. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Abi sen ne yapıyorsun be? Gözünüyüm ya.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Mbappe ayaklarını müthiş kullandı. Mbappe! Sert bir vuruş. Top ağlarda.
Seni seviyorum ben.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Selfie çekiyor. Terbiyesizler.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Ha, biraz hareket ettim dedi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Oha ya.
Sert bir hamle geldi, çok sert.
Çok...
Etkileyici bir müdahale.
Abi mesaj.
Çok güzel pozisyon aldı. Foden topu kazanmak için iyi mücadele etti. Tayyip Talha Sanuç ileri hücum ediyor.
Hadi Tayyip.
Mait Hoseyni. Ramazan Civelek başarabilecek mi? Pas yerini bulamadı. Ramazan Civelek. Sol kanattan güçlü bir hücum.
Abi ya. Pas.
Murabya. Ramazan Civelek kurtulmayı başardı. Fırsat şuta çeviriyor. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
İyi geldiler.
Substitution on the field.
İyi geldiler.
Number 9.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz.
Coming on to replace him is number 13.
Değişiklik çok yakında gerçekleşecek. Bahoken oyuna girmek için son hazırlıklarını yapıyor. Savunmaları oldukça zorlayan bir isim diyebiliriz kendisi için.
There will be 5 minutes added time.
Hem koş da.
Daha iyi paslar gördük.
Koş da. Hani koşuyordun sen?
Mait Hoseyni. Mbappe iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Murabya.
Onu bekliyordum ama.
Can sıkıcı bir durum. Mbappe.
Mbappe. Bırakmıyor ki.
Mbappe!
Alsın.
6. golü bulmak üzereydi.
Bulmak üzereydi. Ama bulamadı. Tam uzaklaştırdı. Düş. Tamam.
Ve bitirdi.
Birer like birer abone olursanız çok sevinirim.
Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Bakalım bir sonraki maçımız hangisi?
Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım.
Bir sonraki... Oha, Galatasaray'da 5-0 atmış. 5-0 attıysa var ya, vay bizim halimize, neyse. Sivasspor, biz 30 puanda öndeyiz. Mücadele geçildi. Yeni bir Aha, Sivasspor'la bir dahaki lig maçımız Sivasspor. Bizim ana rakibimiz. Beyler şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Birer like birer de abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Tschüss.